Evet, görüyorsunuz şöyle temizlik uçuşuna bakalım. <laughs> Gerçekten büyük bir sevinç içerisindeyim ama arıların birbirine yakın. Bilmiyorum bunun dezavantajı olur mu? Güçlü de duruyorlar. Şu an <laughs> göstermek isterdim. Bir arı şu an bildiğiniz telefonuma <laughs> temizliğini yaptı. Uzun bir aradan sonra hem ben rahatladım hem arılar. Tabi bal stoğu çok. Şu an arılarım çok yememişler. Bunu anlamadım. Bunu da öğreneceğiz tabi. <clears throat> Görüyorsunuz kar bildiğiniz rengi değişti. İnşallah sezona bomba gibi gireceğiz. Şöyle biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Tabi yaklaşabilirsek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hastayım bu manzaraya. Uçuş deliklerini biraz daraltmıştım. Ondandır bu yoğunluk herhalde. Ama temizlik yapıyorlar. Birkaç ustaya sormuştum. Onlar bayağı beni panikletmişlerdi. Ya işte arılar nem olur. Kendi nemi bile öldürebilir falan. Tabi nasipten öteye köy yok. Şu an. Ne? Gelme kim bu yanıya. Gelme buradan bak, yemyeşil oldu ortalık.